Herkese tekrardan merhaba. Dünkü Pepe videomuzdan sonra tekrardan bugün sizlerle beraber meme coinler hakkında konuşmaya geldim. Dünkü Pepe videomu izlediyseniz eğer sizlere sadece Pepe'nin değil aslında genel anlamda bütün meme coinlerin güçlü olduğundan bahsetmiştim. Burada e, meme coinlerin son bir haftada dolara karşı olan performansını görebiliyorsunuz. Gerçekten çok ciddi yükselişler görebiliyoruz şu son zamanlarda meme coinlerde. Ben de açıkçası bu treni kaçırmak istemiyorum. Şu anda meme coinler gerçekten faydalanılabilir gibi gözüküyor. Bugün ise sizlerle beraber izlediğim üç farklı meme coin'in analizini yapmak istiyorum. Bu coinler hakkındaki analizlerimi öğrenmek için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve bu tarz videolarım hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenerek bana destek de olabilirsiniz. Bu tarz güncellemelerimi kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Şimdi ise videoya geçmeden önce sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıda Bybit borsasında benim bağlantıma katıldığınızda pozisyonunuzu açtığınız pozisyona göre, yani bu ödül alması gerçekten çok kolay, beş yüz dolara varan bir airdrop'tan faydalanabiliyorsunuz. Bu her zaman gelen bir fırsat değil ve sınırlı kontenjanda bulunuyor. O yüzden bence elinizi çabuk tutun. O zaman ilk olarak sizlerle beraber Hamster'ı incelemek istiyorum. Hamster bildiğiniz üzere Binance borsasında dün listelendi ve açıkçası bana potansiyeli gerçekten çok yüksek gibi geldi. Bildiğiniz üzere Hamster Coin bir Telegram oyununa sahip. Ben açıkçası bu konu hakkında çok bir bilgi sahibi değilim. Ancak ben Telegram oyununa sahip coinleri Notcoin ile birlikte değerlendirebiliyorum. Çünkü bu bildiğiniz üzere Notcoin Telegram oyunlarının coin kısmındaki en büyük temsilcisi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi ise inceleme yapmak için sizlerle beraber CoinMarketCap üzerinden Notcoin'i inceleyeceğim. E, bu bizlere aslında Hamster'ına gidebileceği yol hakkında güzel bir fikir verebilir. Burada Notcoin'in yayınlandıktan, listelendikten birkaç hafta boyunca, e, yaklaşık olarak bir hafta boyunca gördüğünüz üzere bir konsolidasyon içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Ben de şu anda aslında Hamster'dan aynı şeyi bekliyorum. E, Hamster'ın da önümüzdeki bir iki hafta boyunca konsolide olup daha sonra ise aldığı momentum ve Bitcoin'in gösterdiği güçlü sinyallerle beraber güzel fiyatlara çıkmasını bekliyorum. Benim Hamster'daki şimdilik beklentim ve düşüncelerim bu kadar. E, açıkçası önümüzdeki bu bir buçuk iki haftalık süre boyunca ben Hamster'da kaldıraçlı işlemlere girmeyi pek tavsiye etmezdim açıkçası. İkinci olarak konuşmak istediğim meme coin ise Bonk. Bildiğiniz üzere ben kanalda bir süre önceye kadar sık sık Bonk'tan bahsediyordum. Bonk'tan bahsetmeyi kesmemin sebebi ise açıkçası meme coin'lerin yanı sıra Bonk'un ekstra bir şekilde güçsüz bir göstergeye sahip olmasıydı. Ancak meme coin'lerin güç kazanmasıyla beraber Bonk da tekrardan güç kazanmaya başladı. Burada günlük grafikte Bonk'u incelediğimizde aslında görebiliyoruz ki burada gerçekten çok ihtiyacımız olan bu direnç seviyesini kırmayı başarmış gibi gözüküyor. Hatta daha düşük zamanlı bir grafiğe geçersek de Burada mesela dört saatlik grafiğe geçtiğimizde burayı zaten kırdığını görebiliyoruz. Açıkçası bu direnç seviyesi bizler için gerçekten çok önemliydi ve Bonk'un burayı kırması gerçekten çok pozitif bir gösterge. Şimdi ise Bonk'un hangi fiyatlara çıkmasını istiyoruz, onlardan konuşmak istiyorum. Bunun için öncelikle ben burayı Fibonacci seviyesiyle de incelemek istiyorum. Buradan yukarıdan aşağıya doğru çektiğim bu Fibonacci göstergesi bizlere gösteriyor ki Bonk zaten buradaki kırılımını başarılı bir şekilde tamamlıyor. Benim Bonk'taki beklentim öncelikle kısa orta vadede kazandığı güçle birlikte buradaki bir Fibonacci seviyesine kadar yükselmesi. Ee, bu tabii ki de çok iyi bir senaryo sonucunda olurdu. Bitcoin'in gerçekten çok güçlü durması ve aynı zamanda Solana'nın da Bitcoin'den daha güçlü bir performans göstermesiyle kısa vadede böyle bir şey yaşanabilir. E, açıkçası bildiğiniz üzere Bonk Solana ekosisteminin en büyük meme coinlerinden bir tanesi. O yüzden Solana'nın Bitcoin'e karşı olan hareketleri de Bonk'u çok yakından e, ilgilendiriyor. Tabii ki de bu kadar iyi bir senaryo yaşanamazsa bile bence realistik bakmak gerekirse sıfır altı yüz on sekiz buradaki seviyesini Bonk'un ben e, açıkçası görebileceğini düşünüyorum. Bu da yaklaşık olarak Bonk'ta yüzde yirmilik fiyatta bir artışa tekabül ediyor kısa vade içerisinde. Ancak uzun vadeye bakmam gerekirse ben Bonk'un kesinlikle buradaki bir altı yüz on sekiz direncine kadar çıkacağını düşünüyorum. Biraz daha orta uzun vadeden konuşmam gerekirse tabii ki de bu fiyat hareketi bir anda yukarı yönde olmayacaktır. Yolda konsolide ola ola çıkacaktır. Ancak benim beklentim şu anda Bonk'tan bu yönde. Bonk'a burada hacim indikatörü, volüm indikatörüyle beraber baktığımızda ise gerçekten güzel bir e, hacme de sahip olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık olarak bu hacmi açıkçası geçtiğimiz aydan beri, hatta iki aydan beri böyle bir hacme sahip değildi Bonk. Uzun bir süredir böyle bir hacim göremememizin sebebi ise bence meme coin'lere olan e, beklentinin de azalmasıydı. Ancak meme coin'lerin yükselmesi ve tekrar güç kazanmasıyla beraber ben Bonk'un da güzel seviyelere geleceğini düşünüyorum. Burada CoinMarketCap'e de baktığımızda üç yüz kırk milyon doların üzerinde son yirmi dört saatte bir volüm bulunuyor. Bu gerçekten çok iyi bir haber. Bu Bonk'un aslında güçlü bir şekilde durduğunu gösteriyor bizlere. Açıkçası benim Bonk'ta düşüncelerim bu kadardı. Bonk eğer buradaki direnç seviyesini başarılı bir şekilde yukarı yönlü kırmayı tamamlarsa benim bir sonraki beklentim Bonk'un en azından şu bölgeye kadar ilerlemesi olacak. Bonk'un buradaki bölgeye kadar ilerlemesi ise gerçekten bizlere iyi bir e, long pozisyon fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de Bonk hakkında detaylı bir analiz isterseniz de bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bonk gerçekten e, potansiyeli yüksek olan meme coinlerden bir tanesi. Şimdi ise kaldığımız yerden e, biraz da Shiba hakkında konuşarak bu videoyu bitirmek istiyorum. Shiba açıkçası gerçekten son zamanlarda, özellikle son birkaç gündür çok ciddi bir momentum kazanarak neredeyse dümdüz bir şekilde buradaki e, direnç seviyesini başarılı bir şekilde kırarak yukarıya doğru çıktı. E, Shiba'da benim beklentim, açık konuşmam gerekirse Shiba şu anda çok çok önemli bir psikolojik bir direnç seviyesine karşı karşıya.
Shiba'nın buradaki seviyeyi kırması gerçekten onun için çok önemli ve burayı kırması şart gibi gözüküyor. Eğer buradaki fiyatlara geri dönmek istiyorsa, bu Mart ayındaki fiyatlara geri dönmek istiyorsa buradaki direnç seviyesini kırması şart. Benim beklentim Shiba'da açıkçası burayı tek seferde kırmasını beklemiyorum. Evet, Bitcoin güçlü gözüküyor. Evet, meme coinler de şu anda formda ancak Shiba burayı tek tek kırabilecekmiş gibi gelmiyor bana. Benim beklentim buradaki likiditeyi topladıktan sonra şu bölge içerisinde şöyle konsolide olmasını bekliyorum. En azından Ekim ayının ortasına sonuna kadar. Ee, Shiba burada bir süre konsolide olduktan sonra buradaki direnç seviyesini başarılı bir şekilde kıracaktır. Tabii ki de burada yanılabilirim. Yanılmam çok normal olur. Shiba burayı tek seferde kırabilir. Aynı şey Pepe için de geçerli olmuştu. Pepe'de de konsolidasyon beklerken direnç seviyesini tek, tek bir seferde kırmayı başarmıştı. Ee, Shiba'daki benim beklentim bu, şu anlık böyle. Ancak buradaki direnç seviyesi kırılırsa benim orta vade fiyat beklentim Shiba'da buradaki fiyatlar olur. Buradaki Mart ayında yaptığımız e, tepe noktası benim fiyat hedefim olur. Ancak yine de ben burada konsolide olmasını bekliyorum. Spot alım için şu iki seviyenin arasının uygun olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Kaldıraçlı işlemleri için ise ben burada kırılımın gelmesini beklerdim. Burada bir kaldıraçlı işlem açmak için. Videoyu kapatmadan önce de sizlere BloFin borsasından bahsetmek istiyorum. BloFin borsasına aşağıda benim bağlantıma kayıt olduğunuzda on bin dolara varan depozit bonusunun yanı sıra bu gerçekten güzel ödüllere de sahip olma şansına sahip oluyorsunuz. Bu tarz fırsatlar her zaman gelmiyor. Bu fırsat Ekim on ikide bitecekmiş. E, bu yüzden bence elinizi çabuk tutun. Aynı zamanda şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum bu borsayla alakalı. BloFin borsasında işlem yapmak için bir kimlik doğrulaması yapmanıza gerek yok. Bu yüzden kimlik doğrulaması sıkıntı çekiyorsanız bence bu borsa tam olarak sizlere göre. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Sizler bu bahsettiğim meme coinler hakkında düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız gerçekten beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.